Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy M21 kullanıcı deneyimleri videosu çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle telefon zaten benim değil arkadaşlar. Ama ben de çok kullanıyorum. Arkadaşlar telefonumuzu çok sevdiniz. Gerçekten çok izlendi. Telefonumuzu hatırlarsınız. M21 şöyle bir kamerası falan var. Arkadaşlar kullanıcı yorumları demiştiniz. İlk özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. Kameramız şöyle geniş bir şeye sahip olduğu için, yani dikdörtgensel olduğu için arkadaşlar kılıfınızı şöyle kamerası kabartmalı seçin yani. Arkadaşlar çünkü böyle yüzüstü koyunca çizilme ihtimali var arkadaşlar. Ama kılıfımıza şöyle takınca gördüğünüz gibi çizilmesi ortadan kalkıyor. Hafif öyle kalkık duruyor ki yere temas etmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar telefonumuzla canlı derse giriyorum ben. Canlı derste gerçekten şarjı neredeyse hiç gitmiyor diyebilecek kadar az arkadaşlar. Telefonumuzun şarjı 100 iken arkadaşlar 100 iken 3 derse giriyorum mesela. Bildiğiniz gibi Zoom, Eva çok fazla şarj yiyor. Şarjımız 100 iken arkadaşlar en fazla 90'a düşer arkadaşlar. Ben 3 derste 95'e indiğini gördüm arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şarj var. Şarj bataryamız var. Arkadaşlar telefonumuzu öne çıkartan özelliği de zaten o 6000 mAh. Gerçekten çok güzel bir telefon arkadaşlar. Kamerasından çok memnunuz. Gördüğünüz gibi ön kameramızdan falan her şeyden çok memnunuz arkadaşlar. Telefonumuz ön kamerası böyle damla kamera. Telefonumuzu kullanacaksanız arkadaşlar böyle bir ekran koruyucusuyla kullanın arkadaşlar. Bir de arkasındaki kamerasına da bir jelatin gibi bir şey ayarlayabilirsiniz. Çok iyi olur. Biz bunu düşürmüştük. Gördüğünüz gibi şu köşesinde küçük bir kameram odaklamıyor. Arkadaşlar köşesinde küçük bir çatlama olmuş. Telefonumuzun ekranı biraz gücü düşük arkadaşlar yani. O yüzden çatladı orası biraz. Ben düşürmedim de. Arkadaşlar yine yani telefonumuzda fazla söylenecek bir olay yok. Telefonumuz çok güzel oyun oynatıyor. Gerçekten çok memnun kaldım o yönünden. Sesleri de öbür diğer Samsung Galaxy serilerine göre gerçekten çok daha iyi bir ses sistemi var, sesi var diyebilirim yani. 3,5 milimetrelik bir ses çıkışı da vardı hatırlarsanız. Eğer daha bu bilgileri görmediyseniz bir önceki videomu değil ondan önceki videoma gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi düşürdük dedim ya. Şurada da koruyucu ekranında da şöyle bir küçük bir ezilme gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Telefonumuz böyle.
Gördüğünüz gibi mavi. Ama arkadaşlar mavisini alıyorsanız kırmızı kılıf bence tercih etmeyin yani. Kırmızı ile mavi pek uyuşmuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pek hoş olmuyor yani. Bana kalırsa şeffaf alın ama telefon benim olmadığı için yani pek de sorun o değil benim için arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Biraz kısa oldu. <laughs> 3 dakika gibi bir süremiz oldu arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada videolarımı izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda şöyle kırmızı bir abone ol yazıyor. Oraya tıkladığınızda abone olmuş oluyorsunuz. Bay bay.